Milas Beçin Kalesi'nde sürdürülen kazı çalışmalarına öğrenciler konuk oldular. Kendilerine ayrılan alanda ellerine aldıkları aletlerle tarihi kalıntılar bulan çocuklar, kısa süreliğine de olsa tarihi kazı çalışması yapmanın tadını çıkardılar.
Gelin bakalım arkadaşlar sırayla. Evet, taş bak böyle bulacaksın. Gördün mü? Bak böyle pişmiş toprak olacak. O da taş.
Beçin Kalesi'nde gerçekleştirilen kazı çalışmalarının öğrenci misafirleri vardı. Kale alanını gezen öğrenciler daha sonra ellerine aldıkları aletlerle kendilerine ayrılan alanda kazı çalışması yaptılar.
Burası bu şekilde e, katmanlaşan bir kültüre e, ev sahipliği yapmış muazzam bir yer. Şimdi burada e, genç arkadaşlarımızın bize yardım etmesini isteyeceğiz. Burada bazı eserlerimiz var arkadaşlar.
Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke gerçekleştirilen etkinlikle ilgili konuştu.
Milas'ımızın kültürel değerlerinin başlarında yer alan Beçin Kalesi'ndeyiz şu anda. Ee, Sayın Valimiz Orhan Tavlı'nın himayelerinde yürütülen bir e, projenin bir ayağını gerçekleştirmek üzere buradayız. Sayın e, İl Milli Eğitim Müdürümüz, Muğla İl Milli Eğitim Müdürü Emre Çay e, Beyefendinin de e, teşrifleriyle şu anda e, içinde bulunduğumuz alanda e, gençlerimiz ve çocuklarımızla e, sembolik kazılar yapıyoruz ve e, buradaki kültür hazinesinin e, daha iyi tanınması, tanıtılması, hem gençlerimizin ve çocuklarımızın e, bu e, hazineyi ve bu e, zenginliği daha iyi tanıması, hem de e, çevremize ve e, ülkemiz genelinde Beçin'in ve Milas'ımızın e, tanıtılması alanında e, önemli bir e, proje e, yürütülüyor. Ben e, başta e, Sayın Valimiz olmak üzere emeği geçen e, herkese teşekkür ediyorum.
Muğla Milli Eğitim Müdürü Emre Çay ise öğrencilerin yaparak ve yaşayarak öğrenmelerini istediklerine vurgu yaptı.
Burası Menteşe Beyliği'nin başkenti Beçin Kalesi. Ee, tabii hem kadim bir e, medeniyete ev sahipliği yapması açısından önemli bir yer. Ee, bu tarih açıdan önemli ama diğer taraftan eğitim açısından önemi ise bizler çocuklarımız ve gençlerimizin sadece akademik başarılarını değil, diğer taraftan da sosyal, kültürel ve tarihi alanlarda çok yönlü gelişmelerini hedeflediğimiz için böylesi tarihi yerlerde onlarla bir arada bu tarz etkinlikler yapıp e, onların aslında yaparak ve yaşayarak öğrenmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Bugün de çocuklarımızla, gençlerle beraber bir kazı aslında e, çalışması yaptık.
E, bize belirlenen alanda. E, bu bakımdan da gençlerimiz ve çocuklarımızı sadece Beçin değil, e, diğer antik kentlerimizi de ve tarihi yerlerimizi de gezdirmek ve orada faaliyet, hani kuru kuruya gezme değil de bir takım faaliyetlerle işin içerisine girmelerini sağlamaya çalışmaya devam edeceğiz. E, bu çalışmalarda bugün burada bu organizasyonu yapan e, kazı heyetine de teşekkür ediyorum.
Hatıra fotoğrafı çektirilmesinin ardından öğrencilerin kazı çalışması sona erdi.